Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat.
Gene de yavaş git, yavaş git, amını dingilini sikerler, yavaş git. Sen benim koş dediğime bakma, yavaş git.
Elini indir. Amına kodum mu?
No, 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 no.
Bassana frene.
Frene bas oğlum. Sakin ol.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Sen kime vurdun lan? Ha vurdum. Şimdi sen nane yemedin mi?
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Gel!
Gebereceksin, gebereceksin ama...
Kaçma nereye gidecek oturuyor haberlere.
Oha ya! Oha!
Ama
Ohannes ya! Vay babayın!
Babayın mı?
Vay babayın! Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Kaçma nereye gidecek oturuyor haberlere aç.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Ne dedi?
İyi dinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı sıkmış da diyemez.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın! Ama oha ya! Oha!
Ama
Ohannes!